Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ücretsiz bir biçimde hareketli masaüstü arka plan nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar internet üzerinden Lively Wallpaper'ı indirmemiz gerekiyor. İnternete geliyoruz ve internete Lively Wallpaper yazıyoruz. İlk site zaten arkadaşlar. Direkt tıklıyorum ve alt kısma zaten açıklamaya e, linkini bırakacağım sitenin arkadaşlar. Direkt siz siteye giriş yapın ve buradan Download butonuna basıp aşağı kısımdan installer deyip indirmeniz gerekiyor. Ben önceden indirmiş olduğum için indirmeyeceğim. Direkt tek tıkla alt kısma indirebilirsiniz. E, ben indirdim zaten. Geliyorum ekranıma ve sadece tek setup olarak geliyor zaten. Direkt setup üzerinden kurulum yapacağız. Buradan direkt basıyorum. Direkt önümüze iki tane seçenek çıkıyor. E, bu seçeneklerden üstteki sadece benim için kurulum yapmasını istiyor. Alttaki ise bütün kullanıcılar için. Yani siz ailenizde üç dört kişi kullanıyorsanız alttaki seçeneği seçip de bütün kullanıcılar için hareketli wallpaper kullanabilirsiniz. Ee, üstteki kısmı seçerseniz de sadece kendiniz için olacak. Ben zaten tek kişi kullandığım için benim için fark etmiyor. Ben üsttekini seçiyorum ve e, önüme direkt dil geldi. Dil seçeneklerinden İngilizce yapıp OK diyorum. Next dedikten sonra devam ediyorum. E, buradan isterseniz dizini seçip de farklı yere kayıt da edebilirsiniz. Ben direkt kendi nereye kuruyorsa oraya kursun diyorum ve next diyorum. Buradaki iki seçenek ise e, direkt masa üstüne kısa yol olarak oluştur diyor ve Windows'ta başlamasını istiyorum. E, siz istemiyorsanız eğer bu tikleri kaldırabilirsiniz. Next'e basıyorum ve install'a basıyorum ve şu anda kurulum yapıyor. Kurulum yaptıktan sonra zaten çok basit arkadaşlar. Onları da göstereceğim. Kısa bir şekilde hareketli masaüstü arka planı nasıl yapılır onu göreceğiz hep birlikte. Şu anda kurulumu bitti. E, Launch Lively Wallpaper diyor. Yani çalıştırmamı istiyor. Finish diyorum. Şu anda ekranıma kurulumu gelecek. Kısa bir kurulum yapacağız. Daha sonrasında hemen e, ekranımıza wallpaper'lar gelecek. İleri diyorum. Başlangıçta çalıştır. E, eğer arkadaşlar siz kendiniz çalıştırmak istiyorsanız manuel olarak kapalı yapıp da çalıştırabilirsiniz. E, isterseniz de direkt ekranınıza gelmesini istiyorsanız başlangıçta çalıştırı açık bırakıp ileri demeniz yeterlidir. İleri diyorum. E, burada diyor kullanıcı arayüzü, yani sizin kendinizin bilgisayarınızın performansına bağlı. Bilgisayarınızın performansı kötüyse hafifi seçmenizi öneriyor. Eğer iyi ise ortayı seçmenizi istiyor. Tamamen sizin kişisel e, seçiminize bağlı. Hafif de olabilir, orta da olabilir. Ortayı seçiyorum ben. Benim bilgisayarımın özellikleri iyi ve ileri diyorum.
Şimdi kurulum tamamlandı. Bu çubuğun kapanması için arkadaşlar sağ alt kısımdan gizli simgeleri göstere tıklıyorum ve Lively duvar kağıdı diyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üstüne sağ tıklıyorum. Buradan Lively'yi aç dediğim anda kurulum bitmiş olacak. Şu anda bastım ve kurulumumuz bitti. Burada görmüş olduğunuz duvar kağıtları size hazır bir şekilde zaten sunuluyor. Ee, mesela buradaki bütün duvar kağıtları hareketli olduğu için size birkaçını göstereyim. Şöyle periyodik tabloyu göstereyim önce. Şöyle alt kısmı alayım. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar periyodik tablo üzerinde oynama yapabiliyorum. Harfler falan büyüyor. Birinin mesela karbonun üstüne tıklıyorum. Gördüğünüz gibi karbonun özelliklerini de gösteriyor. Bence gayet hoş. Ee, alt kısımdan tekrardan gelip de diğer wallpaper'ları da değiştirebilirsiniz. Misal veriyorum. Gördüğünüz gibi mouse'um gidip geldiğinde direkt wallpaper oynamaya başlıyor. Ee, diğer wallpaper'lar arasında da değişim yapabilirsiniz. Ee, mesela ben şunu seçtim. Yağmur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tekrardan sağ alt kısma basıyorum ve e, buradan ben duvar kağıdımın özelliklerini değiştirmek isteyeceğim. Alt kısımdan sağ tıkladım tekrardan. Duvar kağıdını özelleştir diyorum. Ve buradan duvar kağıdımın özellikleriyle oynayabiliyorum. Gördüğünüz gibi yağmur damlacıkları büyüyor. Yağmurun hızını etkileyebiliyorum. Buradan parlaklığını arttırıp azaltabiliyorum. Ve gördüğünüz gibi zoom'dan yakınlaştırıp uzaklaştırabilirim. Buradan rengini de değiştirebilirim. Image kısmında ise arkadaşlar e, ekranın arkasındaki görmüş olduğunuz daha değiştirebiliriz. Buradan site yapabilirsiniz isterseniz. Blur quality yani e, bulanıklık kalitesini de değiştirebilirsiniz. Low olarak seçmiş. İsterseniz buradan kapatabilirsiniz. E, bu tamamen size kalmış. Alt kısımda zaten blur'la tekrardan oynayabiliyorsunuz. Bu şekilde ayarları değiştirebilirsiniz arkadaşlar. En alt kısımda ise Restore Default diyor. Yani e, bu sizin ayarlarınızı, yapmış olduğunuz ayarları tekrardan sıfırlıyor ve e, uygulamada nasıl, nasıl ise ilk baştaki haline atıyor. Şu anda tıkladım ve tekrardan en baştaki haline döndü. Evet arkadaşlar, e, ücretsiz wallpaper kullanımı bu kadar basit aslında. E, isterseniz bir de farklı wallpaper'lar ekleyelim. Buraya geliyorum tekrardan. Artı simgesine basıyorum. Siz kendi fotoğraflarınız veya videolarınız varsa ekleyip de arkadaşlar masaüstü arka planı da yapabilirsiniz. Veyahut da arkadaşlar dosya seç kısmından gezine basıp da tekrardan siz önceden indirmiş olduğunuz video veya fotoğrafı seçebilirsiniz. Bunu kapatıyorum. Ee, biz mesela diyelim hiç wallpaper'ımız yok. Ne yapacağız? Hareketli wallpaper indirmek istiyoruz. Alt kısma geliyorsunuz ve arkadaşlar burada daha fazla duvar kağıdı seçeneği var. Bu seçeneğe basıyoruz ve kendi internet sayfasını açıyor uygulama. Ee, uygulamanın kendi galerisi var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ekranımıza direkt olarak geldi. Galeri kısmına basıyoruz.
Ve önümüze e, gördüğünüz gibi arkadaşlar wallpaper'lar geldi. Ama siz bunları indiremezsiniz. İlk başta sağ üst kısımdan e, giriş yapmanız gerekiyor. Öncelikle kayıt olup daha sonrasında giriş yapıp e, bu kısımdan ücretsiz bir biçimde duvar kağıtlarını indirebilirsiniz. Ben şöyle duvar kağıdına basıyorum. Gösterme amaçlı herhangi birini indireceğim. Şuna bastım direkt. E, aşağı kısma geliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi direkt açtı fotoğrafı ve alt kısımda download diyor. Yani ben buna bastıktan sonra indirme işlemi başlıyor. Duvar kağıdım indi. Uygulamaya basıyorum ve sol üst kısımdaki kütüphaneye geliyorum. İndirmiş olduğumuz dosyayı kütüphanenin üstüne sürüklüyoruz ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bırakmadan önce duvar kağıdı ekle yazısı çıkıyor. Buraya bıraktım ve ekledi gördüğünüz gibi. Üstüne bastım ve gördüğünüz gibi arkadaşlar indirmiş olduğum masaüstü arka planı önüme geldi. Buradan çeşitli çeşitli bir sürü masaüstü arka planı indirebilirsiniz ücretsiz bir biçimde. Sol üst kısımdan gelip de arkadaşlar envai çeşit bir sürü masaüstü arka planı bulunuyor. Siz hangisini beğeniyorsanız kendiniz indirin. İndirmiş olduğunuz masaüstü arka planlar arkadaşlar, misal veriyorum. Ben önceden de indirdiğim bazı şeyler var. E, şunları seçeyim. Mesela arka planı atalım şöyle şuraya. E, buradan gelip de uygulamanın üzerine sadece tek bir tıkla sürükleyerek istediğinizi ekleyebilirsiniz. Misal şu. Gördüğünüz gibi masaüstü arka planı. Tekrardan alt kısımdan gelip de sağ tıklayıp duvar kağıdı özelleştir dedikten sonra buradan kendi ayarlarınızı yapabilirsiniz. Siz de kendi masaüstü arka planınızı hareketli yapmak istiyorsanız ve ücretsiz bir biçimde yapmak istiyorsanız benim gösterdiklerimi yapmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Eğer anlattıklarımı beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz ve abone de olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.